Merhaba, ben Furkan. SwiftUI ToDo App serisine hepiniz hoş geldiniz. Şu anda on birinci videodasınız. Bu videoda to do'ların tamamlanıp tamamlanmamış olmalarını ayarlıyor olacağız. Yani checkmark olayına bakıyor olacağız arkadaşlar. O zaman let's go. Evet, bunu yapabilmek için ilk olarak e, to do list item view view model'ımıza gidiyoruz arkadaşlar. Çünkü neden? Burada bir e, fonksiyon oluşturmuştuk ve bunu da ön yüzde kullanmıştık. View tarafından kullanmıştık. Şimdi bunun içeriğini dolduruyor olacağız. Şimdi ilk olarak buraya gelen e, item'ın bir örneğini oluşturmak istiyorum ben. Item copy ve bunun item'a, yani dışarıdan gelen e, to do'ya eşit olduğunu söyleyeceğim. Ardından item copy'yi gidip de e, set done, set done metodunu kullanarak tikli ise tikini kaldıracağız. Tiksiz ise tiklemiş olacağız. Bunu nasıl yapacağız? Item'ın, yani dışarıdan gelen item'ın is done parametresine bakıyor olacağız ve bunun tersini buna eşitliyor olacağız. Bu sayede elimizde bir toggle nesnesi olmuş olacak arkadaşlar. Yani ikisi birebir aynı, sadece is done parametreleri birbirinden farklı olacak. Sonrasında guard diyeceğim, let diyeceğim ve U I D'yi alıyor olacağım. Çünkü neden? Artık datada bunu güncelliyor olacağım. Auth nokta auth'u kullanıyorum yine ve burada current, current, evet, şu anda e, Firebase'i yine import etmediğimi fark ettim. Edeceğiz. Current user'dı adı, öyle hatırlıyorum. Hemen buraya geldim, import dedim. E, Firebase auth'u buraya import ettim. Ayrıca import diyeceğim. Firebase Firestore diyeceğim. Bu sayede altta yapacağımız işlem için de import'u gerçekleştirmiş olacağız. Şimdi guard kısmına geri döndüğümüzde burada current user boş bir şey olabilir. Dolayısıyla soru işaretini bırakıyor olacağım ve burada U I D'sini al, almasını, e, current user'ın U I D'sini almasını bekliyor olacağım. Sonrasında else ile ne yapacağız? Eğer boşsa direkt olarak çık, beni uğraştırma kardeşim diyoruz. Sonrasında ne yapacağız? Bir tane D B örneği oluşturacağız. Çünkü neden? Artık datamızı güncelliyor olacağız. Firestore, Firestore diyeceğiz. Ee, yine Firestore diyeceğiz ve bu sayede D B'mizin örneğini almış olacağız. Ardından D B nokta collection diyerek ee, bizim users'larımıza ulaşacağız. Yani kullanıcılarımıza ulaşacağız ve document kullanarak şu anki giriş yapmış kullanıcının to-do'larına ulaşmak için o dokümantasyonu seçeceğiz. Sonrasında yine bir collection olduğunu belirteceğiz ve burada to-do's'lara ulaşacağız. Ardından e, documentle e, buraya gönderilen item'ın dokümanına ulaşıyor olacağız. Item copy'di, item copy'di veya item'ı da direkt olarak verebilirsiniz. Çok dert değil.
I D diyeceğiz. Item copy'nin I D'si diyeceğiz. Ardından set data metodunu kullanarak item copy'yi basıyor olacağız arkadaşlar. As dictionary diyeceğiz. Çünkü neden? Biz artık e, bununla yaptığımızı biliyorduk. Yani bir dictionary olarak database'e gönderdiğimizi biliyorduk. Dilerseniz şuradaki item copy kafanızı karıştırırsa direkt olarak item nokta I D de diyebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü neden? Zaten dışarıdaki item'ın, dışarıdan buraya gönderdiğimiz item'ın I D'sine ulaşmaya çalışıyoruz ki o dokümantasyon bize gelsin. Ancak zaten hani biz biliyoruz ki artık e, item copy ile item birebir aynı nesneler fakat sadece e, is done parametreleri farklı. Şimdi bu işlemi yaptığımızda artık toggle işlemi gerçekleşmiş olacak. Yani check tikli ise tikini kaldırmış olacağız. Tikli değilse de tik eklemiş olacağız arkadaşlar. Ne yapalım? E, artık to do list item view'a dönelim. Çünkü neden? Bunlar bunun içinde işleniyordu. Hatta burada da bu şekilde belirtmiştik. Bakalım burada olacak mı? Tikledik. Olmadı. Acaba şöyle bir şey mi var? Foreground style verelim. Color nokta blue diyelim. Şimdi deneyelim. Ön yüzden deniyor olalım arkadaşlar. Hemen gelelim. Emülatörde uygulamamızı çalıştıralım. Evet, uygulamamız açıldı ve buradaki abone ol butonunu deniyor olacağız artık. Gelin burada bir tik işareti koyalım. Bakın atıldı ve e, Firebase'e gidip ben bunun tikli olup olmadığını kontrol edebilirim. Bakın burada true oldu. Gelin tekrardan bunu bir false'a çekelim. Bakalım anlık olarak işliyor mu? Bakın hemen e, false'a döndü arkadaşlar. Bu da artık çalışıyor. Bu özelliği de çalıştırmayı başardık. Peki bu derslik bu kadar arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Eğer aklınıza takılan bir soru olduysa yorumlarda sizi bekliyor olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.